on Eylül Çarşamba sabahından herkese günaydın. Yeni bir güne daha birlikte başlıyoruz ve Mersin'den tüm yurda ve dünyaya uzanan haber akışında doğru, tarafsız ve güncel bilgileri sizlerle buluşturuyoruz. Ben Tuğba Yürük ve Sabah Haberleri programında bugün önemli başlıkları aktaracağız. İsrail'den Katar'a saldırı düzenlendi ve Hamas yöneticileri de hedef alındı. E, ilk gündem başlığımız bu olacak. İsrail savaş uçakları Katar'ın başkenti Doha'da Hamas liderliğini hedef aldı ve Hamas heyeti saldırılardan sağ kurtuldu. Ancak beş Hamas üyesi hayatını kaybetti. Trump ise Katar'ı uyarmak istediklerini ancak saldırıyı engellemek için çok geç olduğunu söyledi. Bir diğer e, önemli başlığımız Yüksek Seçim Kurulu C H P İl Başkanlığı'na mahkeme kararıyla atanan Gürsel Tekin'le il yönetiminin olağanüstü kongrede delege olarak oy kullanamayacağına hükmetti. Bu da yine bir diğer gündem başlığımızdı. Tabii C H P sürecinde bazı önemli gelişmeler de devam ediyor. E, C H P Genel Merkezi tarafından Sarıyer'de bulunan İstanbul İl Başkanlığı binasının da kapatıldığı duyurulmuştu. E, Bu süreci tabii günlerdir takip ediyoruz. E, Siyasi gündemin en önemli başlıklarından bir tanesi ve elbette ki tüm süreci hem C H P kanadında hem de karşı kanadında yorumlamaya devam ediyorlar ve bizler de olan biteni ekranlarınıza taşımaya devam ediyoruz. Bugün gündemimiz ve bugünkü başlığımız enerji ve petrol, gaz diyeceğiz. Hepsini konuşacağız. Aslında biraz ekonomi, biraz da de, detaylar yine sizlerle olacak. Enerji Petrol Gaz İkmal İstasyonları İşveren Sendikası Yüksek İstişare Kurulu Başkanı ve Mersin Akaryakıtçılar Derneği Başkanı Aziz Akgül konuğumuz ee, ve kendisiyle önemli başlıkları ele alacağız. Neler oluyor, neler bitiyor, fiyat dengelerinde neler var? Tüm bu sorularımızın yanıtını alacağız ve kısa bir ara sonra stüdyomuzda bizlerle olacak.
Evet, devam ediyoruz. Brent petrolün Cuma günü altmış altı virgül seksen altı dolara kadar yükselen e, varil fiyatı e, günü altmış beş virgül kırk beş dolar seviyesinde tamamladı. E, dün de saat dokuz otuz yedi itibariyle fiyat yüzde bir virgül yedi arttı ve altmış altı virgül elli yedi dolara çıktı. Aynı saatte Batı Teksas türü ham petrolün varili altmış iki virgül yetmiş yedi dolardan işlem gördü. Tabii fiyatlardaki yükselişte Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısı sonrası oluşan yaptırım endişeleri vardı. Tabii sürecin tümünü ele alacağız. E, konuğumuzla beraber devam ediyoruz. Enerji Petrol Gaz İkmal İstasyonları İşveren Sendikası Yüksek İstişare Kurulu Başkanı ve Mersin Akaryakıtçılar Derneği Başkanı Aziz Akgül bizimle beraber. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Nasılsınız?
İyiyim, sizi sormalı. Siz nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederiz. Tabii bizler e, sorularımızı ve e, gündemi takip ederken e, sizin o e, bilgilerinize ihtiyacımız olduğu için sizi davet ettik.
Evet, memnuniyetle.
E, bizler sizleri tanıyoruz ama e, EPGİS Sendikası'nı e, sanırım tanıma noktasında biraz e, hakim değiliz. Öncelikle EPGİS Sendikası nedir? Bize bir tanımlayabilir misiniz?
Evet, EPGİS isminden belli olduğu gibi enerji, petrol, gaz e, ikmal istasyonları, e, İşverenler Sendikası, genç bir sendika, on yıl, on yaşında bir sendika kuruluşuyla birlikte e, çalışkan bir sendika, gerçekten dinamik bir sendika.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel. Hı hı.
E, Türkiye genelinde seksen bir ilde varlığını gösterebilecek bir sendika ve ilk defa e, yani on üç bin istasyonumuzun tamamına ulaşabilecek bir e, internet üzerinde de olsa e, ve e, toplantılarını her ilde gerçekleştirebilecek e, bir kapasitesi olan e, genç bir genel başkana e, sahip ve çalışkan, deneyimli, e, çok öncelerden de e, başka sendikalarda genel başkan yardımcılığı ve görev almış bir arkadaşımız.
Evet.
Bilgi birikimleri yüksek. E, bana da teklifte bulundu. E, Deneyimlerimizi, tecrübelerimizi burada sektörümüz için harcamamızı, emeğimizi harcamamızı istedi. Ben de bu görevi kabul ettim. Ben burada hem Genel Başkanımıza Sayın Fesih Aktaş'a hem bütün yönetime ve bütün üyelerimize selam ve sevgilerimi gönderiyorum.
Evet, bizler de buradan o selamları iletelim. E, tabii ki de e, hem EPGİS'in e, sendika çalışmaları hem de e, süreci yakından takip etmeye başladık bizler de. E, şu anda Türkiye'deki akaryakıt fiyatları e, neye göre belirleniyor sorusu da vatandaşın sorusuydu. E, ilk olarak bununla başlamak istiyorum. E, vatandaş diyor ki yani sürekli akaryakıt fiyatları değişiyor ama neye göre değişiyor? Bizim kafamız karıştı.
Evet. Evet, karışacak, biraz daha da karışmaya devam edecek. Fiyatlar e, biz her seferinde söyledik, her programda söyledik. Fiyatlarımız neden e, değişiyor? Tabii ki Türkiye'deki ekonominin e, gidişatının, daha doğrusu doların yerinde durmaması, dünya borsalarında Brent petrolün durmaması e, haliyle e, her iki günde bir, üç günde bir ya indirim veya zam bekliyoruz.
Hı hı.
E, bu da aslında işte sendikamızın bu konudaki çalışmalarından dolayı e, çok ciddi şekilde bilgilendirme ağının oluşturulmasıyla birlikte hem vatandaşımızı hem de üyelerimizi e, günde bir defa, iki defa, gerekirse üç defa e, bilgilendiriyoruz. Bu e, zamlar gelmeye devam edecek diyebilir miyiz? Hayır. Son günlerde biliyorsunuz enerji piyasalarında, enerji ajanslarında çok ciddi spekülasyon demeyelim de iddialar var. Aslında haklı iddialar var.
Hı hı. Nedir bunlar?
Neden? Yani son dönemlerde petrol Brent fiyatının elli dolarla kırk dolar seviyesine ineceği söyleniyor. Bu da bazı iddiaları güçlendiriyor. Neden derseniz.
Yani yatırım mı var ya da yeni petrol mü bulduk?
Evet.
Öyle mi diyelim?
Evet, çok önemli bir soru. Aslında soru da bu. Neden yani düşüyor? Yani e, hiç fol yok, yumurta yok diyorlar.
Hı hı.
Yani ne, ne oluyor bu fiyatlar düşüyor? E, biliyorsunuz dün akşam e, bir e, Katar-İsrail çatışması demeyelim de bir e, saldırı düzenlendi.
Saldırı.
E, buna rağmen piyasalarda sizin de belirttiğiniz gibi bir nokta yedi, bir nokta sekiz sonra biraz bir nokta altıya inerek de e, borsalarda Brent petrolün yükseldiğini görüyoruz. Biz her seferinde söylüyoruz çünkü petrol e, cidden e, siyasi e, kararlar, siyasi hamleler karşısında e, esnek davranıyor. Ya çıkabiliyor ya inebiliyor. E, bu da çünkü coğrafyamızda bu olaylar olduğu için coğrafyamızın e, Petrol konusunda e, dünya genelinde yüzde otuz beşe yakın e, petrolün temin edildiği bir noktadır. Boğazlarıyla ilgili çok çok daha önemli e, durumlar e, ortada.
Konum olarak en rağbet gören bir konumda değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Hı hı.
Yani enerji, şöyle söyleyelim, enerji dünya e, piyasalarında nasıl bir emtia? Şu ana kadar her ne kadar yeşil enerjiye geçiş, sürdürülebilir enerjiye geçiş dahi denilse bile şu anda dünya enerjisinin yüzde doksanın üzerinde e, halen fosil yakıtlarda, yani e, bu petrol, kömür gibi lignit yakıtlardan e, karşılanıyor diyebiliriz. Halen yani şu hani işte iklim değişikliğiyle ilgili yapılan tüm önlemlere rağmen halen birinci derecede e, hem siyasi gündemi belirler e, hem de maalesef e, borsalarda bu rolü de üstlenmeye devam edecek.
Yani sürekli neden yeni zamlarla karşı karşıya kalıyoruz diyenlere de böyle açıkça bir ifade oldu tabii ki de. Peki iç piyasadaki döviz de, döviz kuru daha doğrusu pompa fiyatlarını etkiliyor mu? Yani bu da bir diğer bakış açısı benim tarafımda.
Evet, şimdi aslında sorunuz güzel bir soru. Şöyle söyleyelim. Neden dünya borsalarında petrol düşüyor? Galiba cevap vermedim. Bir kere şöyle bir şeyi hatırlamamızda fayda var. Pandemi dönemini, pandemi sürecinde petrolün dünya borsalarında eksi on sekize geldiğini hatırlıyoruz. otuz altıya kadar indiğini de hatırlıyoruz. Sonra işlev olarak kısa bir sürede toparlanıp otuz dört dolara kadar işlem gördüğünü biliyoruz. Peki şimdi ne oldu da tekrar aynı seviyeye geldik biliyoruz. Hem bu ulus olarak, yani ulusal seviyede hem uluslararası seviyede dünyanın stok bildirimi mümkündür. Önce stokla çalışma, yani böyle bir pandemi gibi ya da bir kargaşadan ya da bir durumdan karşılık stokların durumuna göre OPEC, yani sekiz OPEC ülkesinin yaklaşık yirmi ülkenin de destek verdiği bir petrolda talebi karşılamak için ve stok dengesini sağlamak için arz konusunda yaklaşık beş yüz bin varilin üzerinde günlük üretimin artırılması gibi gündem bir durum söz konusu. Bu böyle olunca her gün bu böyle beş yüz bin, beş yüz altmış bin, dört yüz yetmiş bin gibi rakamlar oynanıyor şu anda bu OPEC ülkelerinde. Haliyle bu stokların seviyesinin yükseltilmesi için dünya ekonomisi için gelecek stratejik açısında önem arz ediyor. Bu konuda bu arz için e, üretim arttıkça e, tabii ki e, Fiyatlar da düşecek yani. Arz talep dengesinin sağlanması açısından.
Bu OPEC ülkeleri dediğimiz e, Suudi Arabistan, Rusya, Irak değil mi? Bunları barındıranlar değil mi?
Tabii tabii tabii.
Hı hı.
Yani evet yani e, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, e, Nijerya, e, İran, Irak, e, Rusya.
Birleşik Arap Emirlikleri, Kuveyt. Evet. Cezayir, Umman. İşte tüm bunların üretim artışı aslında kararı beklentiler altında tuttu değil mi?
Evet, tabii. Evet. Yani e, çünkü o pandemiden öncesi şöyle bir durum var.
Evet.
Yani e, stok olayı e, dünyada çok önemlidir. Çok e, bedel isteyen bir, e, gider isteyen bir e, durumu e, söz konusu olunca bir de navlun bedeli biliyorsun Hürmüz Boğazı'nda yaşanan olaylar e, bize e, birçok şeyi e, hatırlatıyor.
Hı hı. Evet.
Onun için e, önce stoklardan e, dengenin sağlanması için bu durumda haliyle fiyatların e, bu şekilde biraz olsun e, o, devam edeceğini ama tabii bir istikrarsızlık, bir savaş, bir çatışma ortamı olmadığı sürece yani e, olmadığı sürece bu böyle devam edecek.
Evet, hatırladığım kadarıyla zaten e, grup daha önce bu Eylül ayı için ve Ağustos ayı için de yine bir üretim kararı almıştı. Üretim artışı kararı almıştı. E, Eylül'de beş yüz kırk yedi bin varil gibiydi yanlış hatırlamıyorsak.
Doğru, doğru, doğru.
E, evet, o, o dönemlerde de yine bir e, artış kararı alınmıştı. Peki şimdiki bu kararda e, ne kadar bir rahatlama ya da nasıl bir süreç devam edecek, bunu da merak ediyoruz.
Yani bir siyasi istikrarsız olmadığı sürece bir de stoklardaki denge sağlandığı zaman bu tabii ki tekrar eski haline gelecek.
Hı hı.
Neden gelecek? Çünkü petrolün de bir e, maliyeti vardır. Yani e, hatırlarsak bir dönem OPEC ülkeleri yaklaşık üretimin kısıtlanmasına giderken iki nokta iki milyon varil gibi bir rakam, bu çok önemli bir rakamdı.
Hı hı.
Çünkü otuz dört dolardan tekrar altmış dolar, yetmiş dolar seviyesine gelmesi için bunu yaparken büyük maliyetlere girdiler. Niye? Çünkü neticede petrolün de kuyularda çalışanları var, elektriği var, suyu var, masrafı var, her şey var. Yani bildiğimiz bir işletme gibi düşünürsek bazı ülkeler bazı kuyularını kapattılar. Haliyle bu böyle olunca çok büyük maliyetler e, sebep veriyor, maliyetlere sebep veriyor.
Hı hı.
Bunun için de e, bu dengenin sağlanması için bana sorarsanız OPEC ülkelerinin aldığı karar doğru bir karardır.
Evet. Bir gelişme de şöyleydi açıkçası. Ee, Beyaz Saray'da e, New York hareketi öncesinde gazetecilerin sorularını yanıtlamıştı <laughs> Sayın Trump. Ee, ve orada da Ukrayna konusundaki anlaşmazlık nedeniyle de e, Rusya'ya uygulanan yaptırımlarda ikinci aşamaya geçeceklerine hazır olduklarını ifade etmişti.
E, bu da yine e, bir ekonomi gündemimizde bir sarsıntıya neden olur mu yoksa?
Yani ben Trump'ın söylemlerini açıkçası söyleyeyim, şahsi olarak konuşayım. Çok ciddiye alan biri değilim. Çünkü her söylediği şeyin arkasında bir hafta sonra ya da bir gün sonra geri adım atan bir başkan.
Hı
Yeni de bir başkan değil, ikinci defa başkanlık yapıyor.
hı.
Tecrübeli aslında. Çok isabetli kararlar da tabii ki alıyor işin gerçek yüzü. Hızlı çözmek açısından. Neden? Ama çözülüyor mu? İşte Ukrayna sorunu, işte Katar sorunu dün ilginç bir sorundu yani.
Evet.
E, Beklenmeyen bir olaydı. E, Bu nedenlerden dolayı ben e, ekonomik açısında işte zaten bu e, şu anda OPEC ülkelerinin bu kararın almasının altında az bir nebze de olsa Trump'ın etkisinin e, bu gümrük vergilerinin artırılmasıyla ilgili olduğunu herkes biliyor.
Değil mi?
yüzde on gibi bir vergi, gümrük vergisinin uygulanması başka ülkelere e, bu konuda tabii ki e, Trump'ın elini güçlendiriyor.
Tabii e, piyasalardaki dalgalanmalar genellikle hani tüm genelimden çıkıp da <laughs> direkt vatandaşlara yansıyor. Vatandaşlar tüm bu süreçleri e, detaylıca bilmediği için aklında sürekli soru işaretleri ve ne yapacağını bilmediği bir konuyla devam ediyor.
Evet.
E, bu noktada tabii ki de vatandaşlar e, her zaman ne deriz e, en çok e, bu sürecin içerisinde e, yok olan mı diyelim? <laughs> Maalesef değil mi?
Sorulan soru aslında e, hep şunu soruyorlar bize.
Evet.
Ya dünyada tamam konuşuyorsunuz işte elli dolar, altmış dolar, altmış beş doları konuşuyorsunuz ama bizim ülkemizde de her gün zam var ve neden zam oldu?
Hı hı. Evet, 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 evet.
Bir yıl önce otuz lira olan emtianın bugün e, ürünün elli lirayı geçtiğini biliyoruz, elli dört lira. Neden? E, biz açık konuşuyorum. E, bundan sakınca da görmüyorum. E, ben her seferinde söylüyorum. Uluslararası piyasalarda e, bu yakıt, yani bu emtia dolar bazında işlev görüyor. Haliyle Türkiye'de e, bunun ithalatçı bir ülkeyiz e, maalesef. Hatta yüzde doksanın üzerinde bir ithalatımız söz konusu olunca bunu da dolarla yapıyoruz. E, doların e, yükselmesi, tekrar söyleyeyim, T L'nin dolar karşısında tutunamaması haliyle e, bize e, bunlar zam olarak gelecek. Yani dünya borsalarında petrol altmış doların altmış doların altına düşse de bizim indirimlerimiz çok fazla olmayacaktır. Bunu açık söyleyelim. Dolar yükseldiği sürece, e, dolar değer kazandığı sürece, nasıl söyleyeceğimizi bilmiyoruz ama bunu, ya da T L değer kaybettiği sürece e, bu zamlardan, e, bu zamların gelmesi kaçınılmazdır. Bunun için ne yapmak lazım? Şöyle bir şey daha var, sizinle bir program yapmıştık. Bir de altı ayda bir özel tüketim vergisinde e, E, bir artış oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, enflasyona göre, TÜİK'in açıkladığı e, enflasyona göre bir artış söz konusu. E, bu da basit bir olay değil. Yani e, geçen Ocak ayında iki nokta küsürdü. Bir önceki altı ay sürecinde iki nokta küsür. Üzerine tüketim vergisi gelmekte. Yani bu şu demektir. Evet, maalesef e, vatandaşımızı yanlış bilgilendirmeyelim. E, indirimler şimdilik gözükmüyor. Yani tabii ki olacak. Hatta bugün demek istemiyorum. Bir üründe belki bu akşam da belki zam da bekliyoruz. Ee, onun için e, indirim e, ne zaman? E, evet, özel tüketim vergisinde bir süspanse söz konusu olursa e, belki düşme ihtimali var. Ya da dolar gerilerse ya da T L değer kazanırsa o zaman. Çünkü biz bu ürün bizim ürünümüz değil. Biz dışarıdan nasıl alıyorsak bunu da vatandaşa yansıtmak zorundayız.
Evet. Peki e, sektördeki bu değişimler e, akaryakıt istasyonlarında nasıl bir e, imaja ya da nasıl bir renge dönüşüyor?
Evet, gelen zamların akaryakıt istasyonlarında çok e, böyle sanki büyük bir kar marjı görünür gibi ama maalesef tam tersi, gelen her zam e, akaryakıt istasyonlara e, biraz daha yükümlülük ve sorumluluk getiriyor. E, bu kar olarak görünmemesi. Yani şöyle söyleyelim mesela, daha doğrusu finans konusunda, e, hele bu faizler karşısında söylemek istemiyorum. Yani kredi kartları komisyonu, e, banka faizlerinin her ne kadar e, siyasi faizler e, düşerse bile e, hayır, e, şu ana kadar hiçbir düşüş normal gerçek yaşamda, ticarette bu daha görünmedi. E, haliyle e, istasyoncunun e, finans maliyetinin yükselmesi demek e, gelen zamlardan bir kat daha finansının daha üst seviyeye çıktığını görüyoruz. Zaten görünüyor. Bunun için zamlar e, keşke diyelim hiç gelmese, tam tersi inerse istasyoncu daha çok rahat eder, daha çok güzel hareket eder.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, tabii son olarak kapanışı birlikte yapalım istiyorum. Ee, son olarak toparlayacaksak neler söyleyebiliriz Sayın Akgül?
Ya tabii ki şimdi böyle karamsarlık içerisinde biraz konuştuk. Ee, şöyle bir şey söyleyeyim. Bir kere mesela benim aslında söylemek istediğim e, kadın e, A milli takımımız voleybolumuz için ben mesela bu hep içimde kaldı. E, ciddi bir performans, ciddi bir olay. Yani bu sadece Türkiye için değil, bence bütün e, yaşadığımız coğrafyada e, ikinci, dünya ikinci şampiyonu olması da ötesinde o azim, o kararlılık da o kızlarımız, o kardeşlerimizin azmini yadırgamamak lazım.
Tabii.
Üzücü haberlerimiz oldu. Uzun bir süredir yaşanmayan bir olay oldu.
Evet.
on altı yaşında bir çocuğun İzmir'deki polislerimizi şehit etmesi çok düşündürücü, anlamlı ve manidardır.
Polis karakoluna saldırısı.
Ben bunu açık söyleyelim.
Hı hı.
Bence hem Devletimizin hem hükümetimizin bu konu üzerinde hassasiyetle e, durması gerektiğini, e, bu rahatsızlığın ne olduğunu açık getirmesini diliyoruz. E, coğrafyamızda zaten Gazze'de biliyoruz insanlık dışı bir olay yaşanıyor. Ne derecede dünya ciddi tepkisini koyuyor. Ben e, bu konuda da e, muhalifim biliyorsunuz. E, çok ciddi bir e, tepki gelmedi. E, dünkü saldırıda tamam e, Hamas'a yapılan bir saldırıydı ama başka bir ülkenin meşru toprakları egemenliği üzerinde kurulmuş bir topraklara saldırının e, bir ciddiyetsizlik gerektirdiğini inanıyorum. E, bunun başka yolları vardır. Yani düşmanını yok etmenin başka yolları, bir başka ülkenin topraklarına saldırmak e, doğru bulmuyorum.
Hı hı hı.
E, ve ben e, yapılan e, tepkilerin e, işte şiddetle kınıyoruz falanın ötesine geçmesini daha çok hem Birleşmiş Milletler'de hem diğer e, dünya örgütlerinde, İslam örgütlerinde bu tepkinin çok daha yüksek ses getirmesini e, diliyorum. İnşallah böyle de olur. Umutsuzum bu konuda. E, çünkü artık İsrail e, bu topraklarda tabii ki dünyanın bazı ülkelerinde, çok ülkesinde belki dörtte birinden aldığı destekle istediği gibi e, istediği eylemi yapabilecek dereceye geldi. E, söylemek istediğim budur. E, sizin bana sormak istediğiniz bir şey varsa tabii ki seve seve cevap.
Evet, tabii dünya gündeminde de kendi ülkemizde de bu tarz haberler maalesef başka şeyleri de gölgede bırakıyor. Çözmemiz gereken çok şey var. Hem evrensel olarak dünyanın konuştuğu, dünyanın artık dile geldiği ama hareket noktasında engellendiği, örnek veriyorum provokatörler çıkıyor. İşte Fransa'da da, diğer ülkelerde de işte Gazze'ye yapılanlar eleştiriliyor, hayır istemiyoruz diyorlar ama orada da bir baskıyla karşı karşıya kalıyorlar yine. Orada yine bir e, dağıtılmayla o grup hemen orada engellenerek bu süreç kapatılmaya çalışılıyor. Yani bu bizim hatamız değil, provokatörler ya da işte bunun e, seslerini duyurmaya çalışanlar e, bunun sorumlusu değil, şiddeti onlara değil, soruşturmayı onlara değil. Asıl bu tüm dünyayı etkileyen, vicdanımızı artık yerlerden yerlere vuran e, olayla ilgilenmek lazım. Asıl orayı çözmek lazım. E, bu konuda da dediğiniz gibi.
Bu sesin e, vatandaşlardan değil de ben şöyle işte bugün yürüdük, e, tepkimizi gösterdik değil de e, devletler bazında e, yani yeryüzünde iki yüz devlet varsa bu bazda e, bu hareketlerini göstermeleri lazım, dur demeleri lazım.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani yoksa çok ciddi, yani ölen çocuklar, bunun başka alternatifi yok.
Hı hı. Hı hı.
Başka çözüm noktası var mı? Arabulucular var, gidip geliyor. Türkiye bunun için gerek, gereken hassasiyeti gösteriyor ama e, bu yeterli oluyor mu? Bence yeterli olmuyor. Yani Suudi Arabistan'ın da sesi çıkmıyor. İslam ülkelerinin hiçbirinin sesi çıkmıyor. Mısır'ın hiç sesi çıkmıyor. Bunlar hep komşu.
Hı.
Yani işte Katar'ın sesi çıkmazken bugün Katar'a sıçradı. İran Diyecek bir şey söylemiyorum, söylemek istemiyorum ee, İran'la ilgili ama e, zaten Suriye'nin durumu ortada, e, Irak'ın durumu ortada.
Değil mi?
E, bu projenin nasıl bir proje olduğunu gözlemliyoruz. E, onun için dış güçler deyip geçiştiriyoruz ama olayın çok ciddi olduğuna inanıyorum. Ve bu da vatandaşımızı da mutsuz ediyor. Ticaretimizi de mutsuz ediyor. Çünkü coğrafyamız mutsuzsa bilin ki biz de mutsuz olacağız.
Kesinlikle öyle. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet, Sayın Akgül hem sorularımızı yanıtladı hem gündemimize ek bilgilerle desteklerde bulundu. Kendileri tabii ki de süreci en yakın takip eden isimlerden bir tanesi. Her zaman yayınlarımıza katılmıyor olsa da biliyoruz ki sürekli gündemi de takip eden, bizlere de yön veren bir isim. Haber içeriklerimizde kendisine yer vermeye devam etmek istediğimizi tekrar aktaralım huzurlarınızda. Bu tek yayın olmasın lütfen. Akaryakıt fiyatları, döviz kurlarındaki dalgalanmalar ve Brent petrolünde uluslararası piyasalardaki seyrine bağlı olarak sık sık değişiklik göstermesi sektör temsilcilerinden Enerji Petrol Gaz İkmal İstasyonları İşveren Sendikası Yüksek İstişare Kurulu Başkanı ve Mersin Akaryakıtçılar Derneği Başkanı Sayın Aziz Akgül'e teşekkür ediyoruz. Tüm süreci cevaplandırdı. Petrolle ilgili tüm süreci ve piyasaları ve gündemi aktarmaya devam ediyor olacağız. Hoşça kalın, esenlikle kalın.